Bugün Mazda CX-3 aracımızda DS600 BT cihazımızı kullanacağız. Mıknatıslı başlık o kadar sağlam tutuyor ki düşmesi neredeyse imkansız. Direksiyon asma aparatını açıp direksiyona sabitledikten sonra cihazımızı OBD2 soketinden bağlıyoruz. Otomatik tarama sayesinde şase numarasını okuyup hızlı bir şekilde aracımızı buluyoruz. İnternete bağlı olduğumuz sürece yabancı kelimeleri sağ menüde bulunan A butonu ile Türkçe diline çevirebiliyoruz. Hızlı test yaparak beyin seçmemize gerek kalmadan bütün arıza kodlarını buluyoruz. Arızalar giderildikten sonra arıza kodlarını temizle diyerek tüm arıza kodlarını silebilirsiniz. Fonksiyon sınama seçeneği ile isterseniz bu kısımda beyinlere komut göndererek çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. Biz göstergeye bağlanarak kadranı ve gösterge ledlerini test ettik. Fonksiyon sınamanın daha iyi anlaşılması için kapı kilitleme ve açma modülünü test ediyoruz. Yani kapı kilitlenmesinde bir arıza varsa bunun sebebi düğme mi yoksa başka bir arıza mı onu test etmiş oluyoruz. Ayrıca özel özellikler sayesinde programlanabilir parametreler ile aracınızı özelleştirebilir, diğer adıyla gizli özellik açabilirsiniz.